Herkese merhaba. Yeni bir videoda tekrar karşınızdayım. Bugün Mayıs ayındaki gezegen geçişlerinden bahsedeceğim. Bir de tabii ki 30 Nisan'ın tam böyle hani Nisan ayını bitirmemize yakın bir güneş tutulmamız var. Mayıs ayını anlatırken hazır. Ondan da biraz bahsetmek istiyorum güneş tutulmasından. Tabii ki bunların bu tutulmaların ve gezegen geçişlerinin bizim ilişkilerimizin üzerinde etkilerinden konuşacağız biraz. Şimdi her şeyden önce bu ay gerçekten yok yok. Bütün gezegen geçişleri, Merkür'ün retrosu, bir tane tutulma, taze taze olan bir tutulma, Plüton'un retroya girişi, bunların hepsi Mayıs ayına denk geldi. Şimdi Güneş'ten başlarsak Güneş 21 Mayıs'a kadar Boğa burcunda olacak. Zaten Boğa burcunda olması ilişkilerde Venüsyen konuları ortaya çıkartacak. İkili ilişkiler, ilişkilerin içindeki değer yargılarımız, değer konularımız, aşk ve sevgi konuları, konfor alanında kalmamız, güven konuları, bunların hepsi Boğa ile beraber ayın 21'ine kadar deneyimliyoruz, 21 Mayıs'a kadar. 22 Mayıs'tan Mayıs ayının sonuna kadar yine Güneş İkizler Burcu'nda olacak. Burada artık Merkür devreye girecek. İletişim daha ön planda olacak. İlişkilerin içinde konuşmak, belki kısa yolculuklar yapmak, araba seyahatleriyle kısa yerlere seyahat etmek, çocuklarla ilgili konuların ilişkilerin içine yansıması ve beraber hani ilişkilerde özellikle Merküryen konular, iletişim ön planda olacağı için ilişkilerin içinde kardeşler, yakın çevreyle olan bağlantılar da özellikle Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle ilişkilerin içinde konuşulacak olan konular bunlar olacak. Şimdi Merkür'e baktığımız zaman Merkür'de 9 Mayıs'a kadar İkizler Burcu'nda, 10 Mayıs'ta retroya girecek. 10 Mayıs'ta retroya girecek ve 3 Haziran'a kadar retroda kalacak. Dolayısıyla biz Mayıs ayının komple, yani 10 Mayıs'tan 31 Mayıs'a kadar Merkür'ü retro olarak alacağız. Şimdi biliyorsunuz ki Merkür retro dönemlerinde küsler barışsın diyoruz. Efendim tekrardan hani orada iletişimle ilgili konularda sıkıntılarınız varsa o konuların üzerine biraz eğilmek çok iyi gelir. Karşılıklı oturmak, konuşmak, hani ilişkilerdeki sorunların üzerinden gitmek ve özellikle çözemediğiniz konuları bu Merkür Retrosu döneminde tekrar gündeme gelmesi olasıdır arkadaşlar. Merkür İkizler dönemini iyi değerlendirmek lazım. Çünkü gerçekten iletişim böyle su gibi akıp gittiği zamanlardır. Sadece ikizlerin gölgesinde kalmayın. Yani çok fazla konuşup da ilişkilerin içinde gereksiz konuşmalardan dolayı kavgaya ya da tartışmalara sebebiyet vermeyin.
Venüs'e baktığımız zaman Venüs bir kere 1 Mayıs ve 2 Mayıs'ta Balık burcunda ama son derecelerinde 28-29 derecede olduğu için 1 ve 2 Mayıs'a dikkat edin özellikle. Çünkü oradaki hani balığın son derecelerinde olması ilişkilerin içinde dağılmaları çok fazla getirebilir. Para konuları olsun, ilişkilerin içinde para konuları olsun, aşk konuları olsun. O 1 ve 2 Mayıs'a dikkat edelim. 3 Mayıs'ta Venüs Koç burcuna giriyor. Venüs'ün Koç burcunda olması Mars'ın topraklarında olan bir Venüs'ten bahsediyoruz. Burada her şey daha atraksiyonlu oluyor, daha hareketli oluyor. O yüzden hani o Koç dönemi enerjik de olacaktır. Belki sevdiğiniz kişiyle beraber hani orada yapmak istediklerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir dönemde olabilir. Ama unutmayalım ki Koç biraz sabırsızlık enerjisini getirir. Sabırsızlık enerjisini getirdiği için bazen Koç'un gölgesinde bencillik tarafı da çok fazla oluyor. O yüzden ilişkilerde bencillik ya da ilişkilerde sabırsız bir takım konularınız devreye girebilir ki o dönemde Allah'tan Merkür Retrosu yok. Yani 3 Mayıs'ta Koç'a giriyor ama burada konusu şu: 10 Mayıs'tan itibaren Merkür de retroya gireceği için 10 Mayıs'la 31 Mayıs arasında dikkat etmek lazım. Sonrasında tam Mayıs'ı bitirmemize yakın 29 Mayıs'la 31 Mayıs arasında, daha doğrusu 29 Mayıs'ta Venüs Boğa burcuna geçecek. Kendi yönettiği bir burç. Burada ilişkilerde daha rahatlama getirecektir arkadaşlar. Ve bu rahatlamayla beraber ilişkilerde özellikle sorunlarınızı, hani sorunları daha çok atlattığınız bir dönem olabilir. O yüzden 3 Mayıs'la 29 Mayıs arasına biraz dikkat edin diyorum. 29 ve 31 Mayıs'ta Boğa burcuna geçmesiyle Venüs'ün ilişkilerde daha sabırlı, daha yumuşak, daha ilerlemeler gözüküyor. Mars'a baktığımız zaman Mars da 1 ile 24 Mayıs arasında Balık burcunda seyrine devam ediyor. Zaten Balık burcunun seyrinde devam etmesinde arka planda Jüpiter'in de çalıştığı için Mars'ın hareketlerinde tabii ki orada bir bereket konuları da söz konusu. Ama hani balığın o akışta kalmak, akıcı olmak, işte o fedakarlık tarafı, işte su elementinden dolayı duygusal, yoğun duygusallık, romantizm de çok fazla çalışacak. 25 ile 31 Mayıs arasında Mars Koç burcunda olacak Mayıs ayı içinde. Koç burcu zaten kendi yönettiği burçta olduğu için burası daha atraksiyonlu, daha hareketli, ilişkinin içinde daha sıcakkanlı, sıcak gelişmelerin olduğu dönemdir. Dolayısıyla hani burası sizin yapmak istediklerinizi daha rahat ortaya koyacağınız, eylem olarak daha ortaya koyabileceğinizi gösteriyor.
Jüpiter'e geldiğimiz zaman Jüpiter de burası 1 ile 10 Mayıs arasında Balık burcundayken 11 ile 31 Mayıs arasında Koç burcuna geçmesi özellikle burada ilişkilerde ateş elementi burçlarına büyük rahatlama getirecek. Özellikle ilişkilerin içinde daha genişleme, daha açılma, ferahlık, bolluk, bereketlik getirecek. Ateş elementi burçları tabii ki bizim yay elementidir ve diğer bir ateş elementi burcumuz olan aslan burcudur. Dolayısıyla şimdi koçlar, yaylar ve aslan burçları Jüpiter'in Koç burcuna geçmesi de ilişkilerin içinde bayağı bir hareketli, bereketli bir takım konuları harekete geçiyor. Satürn gene Kova burcunda, Plüton retroya giriyor. O çok önemli. 30 Nisan'da 9 Ekim arasında duran ve retro hareketlerinde olacak. Şimdi burada işte özellikle Plüton'un retro döneminde korkularınızla yüzleşmek için çok güzeldir. İlişkilerin içinde ilerleyemediğiniz konularınız varsa bu dönemi kullanabilirsiniz, Plüton'un konularını. Ve 30 Nisan 9 Ekim arasında özellikle korkularınızla yüzleşip orada ilerleyemediğiniz konularda tekrar gözden geçirmek. Belki hani burada ayrılmaktan korkan kişiler vardır hayatın içinde. Onlardan korkmayın. Yani tek başına hareket etmek istiyorsanız, eğer ki ilişkilerle ilgili sorunlu ilişkileriniz varsa bitirmek istiyorsanız Plüto retrosu dönemlerini kullanabilirsiniz. Ya da bir ilişkiye girmekten korkuyorsanız işte gene burada gene Plüton'un retro dönemini kullanabilirsiniz. Orada tekrar ilişkiye başlamak için hani sizin korkularınız neden ilişkilerin içinde sorunlar yaşıyorsunuz, daha önceki deneyimlerinizde neler yaşadınız diye. Orada belki de siz kendi korkularınızla yüzleşerek, kendi içsel olan konularınızla yüzleşerek belki orada bir kırılma noktası yaşayabilirsiniz ve bir sonraki ilişkilerinizde daha rahat ilerleyebilirsiniz. Özellikle ilişkisi olmayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Şimdi gelelim 30 Nisan'daki tutulmaya. Şimdi 30 Nisan'daki tutulma zaten bu seneki bütün tutulmalar Boğa ve Akrep aksında olacak. Çünkü biliyorsunuz ki ay düğümleri Boğa ve Akrep aksında olduğu için tutulmalarda ay düğümlerine yakın olduğu zaman dolunay ve yeni aylar özellikle ne oluyor burada? Tutulma ekseninde oluyorlar. Şimdi bu 30 Nisan'daki tutulma 10 derece Boğa burcunda oluyor arkadaşlar ve 10 derece Boğa burcundaki tutulma 4. ev enerjisinde. Bu ne demektir? Şimdi Boğa biliyorsunuz hani Venüsyen bir burç olduğu için oradaki konusu ilişkileri de gündeme getiriyor. İlişkilerin içinde değer konularını da gündeme getirecek. İlişkilerin içinde para konularını gündeme getirecek. Hatta dördüncü ev enerjisi olduğu için ev almak, ev satmak, evlenmek, bir yere ikamet etmek, yerleşmek gibi ya da beraber yaşamayı tercih etmek gibi konularınızın gündeme geleceğini söyleyebilir. Şimdi Yükselen de zaten Jüpiter ve hem tutulmanın yöneticisi hem de yükselenin, yani yükselenimizin yöneticisi Venüs ve Jüpiter beraber kavuşum halinde. Tutulmanın yükseleni 23 derece Yay burcunda. Şimdi Yay burcunda olduğu için burada özellikle ilişkilerin içinde vizyon edinmek, ilişkilerin içinde kendi değer yargılarınızı oturup konuşmak, burada özellikle birbirinizin din, inanç, işte kültür farklılıklarınız varsa oturup o konularınızda tekrar oturup konuşmak, bunları değerlendirmek için güzel bir tutulma bu tutulmanın enerjisinde. Zaten baktığımız zaman tutulma Merkür'ün de 0 derece İkizler Burcu'na girmesiyle bu tutulma bildiğiniz neyiniz varsa bütün her şeyi oturun konuşun diyor bu tutulmayla beraber. Zaten siz istemeseniz de bunları oturup konuşmanız gerektiren dönemler içinde olacaksınız. Şimdi tutulmanın ve yükselenin iki yöneticisi Venüs ve Jüpiter'in 3. evde, burası tutulmanın 3. evinde ve kavuşum halinde oluyor olması, burası ilişkilerin içinde para konuları, gene yargı konuları, belki seyahatler konuları, hatta ve hatta eğitimlerden dolayı bir yerlere işte gitmek, beraber gitmek durumları oluşabilir. Ya da burası 3. ev enerjisinde ilişkinin boyutunu yakın çevrenize taşımak gibi de olabilir. Mesela yeni başlayan bir ilişki ise yakın çevrenizdeki ne bileyim işte kardeşlerle tanışması, işte yakın akrabalarla tanışması, kuzenlerle tanışmanız gibi. Ya da hani devam eden bir ilişkiniz varsa o ilişkinizde 3. ev enerjisinde özellikle çocukların eğitimle ilgili konuları, işte çocuklarla ilgili konular gibi konularınız söz konusu olabilir. Ya da ilişkiniz partnerinizle ya da sevgilinizle ya da eşinizle işte beraber bir takım seyahatlere gitmek ve o seyahatlerle ilgili programlar yapmak gibi de çalışacak olabilir. Ve Mars'ın şimdi burada şöyle bir şey çalışıyor. Burada Neptün, Venüs ve Jüpiter bir tarafında Mars, bir tarafında Şiron var. Aslında bu tutulmanın arka planda bilinç altında olarak baktığımız zaman özellikle burası yakın çevreyle ilgili konularda kısıtlamalar, iletişimle ilgili konularda bir takım özellikle yaralandığınız bir takım konular varsa, üzüldüğünüz bir takım konular varsa bu tutulmayla beraber bu konuların da şifalanacağını gösterebilir. Zaten şimdi tutulma çok kuzey ay düğümü bendinde oluyor. Kuzey ay düğümü bendinde olan bir tutulma her zaman daha benefit dediğimiz, daha iyi dediğimiz, daha geleceğe yönelik olan konuları gösterir.
Ve Uranüsyen bir tutulma, yani Uranüs'le beraber olan bir tutulma. Dolayısıyla burada her an her şey sürprizli gelişmeler, sürprizli tanışmalar, sürprizli ayrılıklar, sürprizli işte bir anda aileye yeni fertlerin katılması gibi de çalışabilir burası ki burada özellikle beraberlik ilişkilerinde çocuk sahibi olmak isteyen kişilerin de sürpriz çocuk haberlerinde duyabileceğimiz bir dönemde olduğumuzda söyleyebiliriz. Şimdi Uranüs aslında burada tabii ki yenilikler ve yeni sürprizler getirdiği kadar burada ilişkilerin içinde farklı bir bakış açısını da sizi burada getirebilir. Çünkü bir takım değer yargılarınız olsun, aşka bakış açınız olsun, parayla ilişkileriniz olsun, ilişkilerin içinde bunlarla ilgili bir takım değişim sürecinden de geçeceğinizi size gösteriyor olabilir. Bu tutulmada ayrıca ilişkiler aksı dediğimiz 1-7 aksında Oğlak ve Yengeç aksı kıstırılmış. Bu şu demektir: İlişkilerin içinde özellikle hani sorumluluk konuları biraz gündeme gelecek. Ev alma, ev satma konuları gündeme gelebilir. Aileyle ilgili konularınız gündeme gelebilir. Ebeveynlerinle ilgili sorumluluklarınız varsa ebeveyn sorumlulukları devreye girebilir. Özellikle ilişkilerde işte kayınvalide, işte anne, baba, işte daha doğrusu ebeveynlerin sorumluluklarından dolayı işte onların konularında biraz daha ilgilenmek durumları sizin ilişkilerinizdeki gündemlerinizin içinde olabilir özellikle. Ve bir diğer konusu da şimdi buradaki Oğlan yöneticisi olan Satürn'ün ve Yengeç'in yöneticisi olan Ay'ın zaten tutulmanın içinde birbirlerine de zorlu bir açı bağlantısı var. Yani burası Satürn ve Güneş ve Ay'a bir 45'lik 46 derecelik bir açı bağlantısı yapıyor. Bu biraz sizi zorlayabilir. Neden zorlayabilir? Bu ikinci evde olan bir Satürn'ün dördüncü evdeki bir tutulmaya yaptığı 45'lik açı, burada bir derecelik orb söz konusu. İşte burada ilişkinin içinde ebeveynlerle ilgili ya da işte alacağınız sorumluluklarla ilgili para konuları da devreye girebilir. Buralarda biraz dikkat etmek lazım ki Juno da burada Satürn'den uzaklaşmış oluyor bu arada. O güzel en azından. Juno ve Pallas'ın birbirine yaptığı güzel bir açı var burada. O da ilişkilerin içinde özellikle sıkışmış olduğunuz durumlarda strateji geliştirebileceğinizi size gösterebilir. Gene ilişkilerin içinde Kara Lilith burada 7. evde kalıyor. Tutulmanın 7. evi. Burada Hades'le beraber ve Kronos'la beraber çalışıyor. Ama burada özellikle ben geçen Nisan ayındaki son dolunayda da söylemiştim. İlişkilerde tekrar gözünüzle görmediğinize, kulağınızla duymadığınıza tam olarak inanmayın. Çünkü burada ikinci kişilerin gene halen olaylara ve konulara müdahil olması ve ilişkileri zorlayıcı konularını da ortaya çıkartmaya sebebiyet verebilir burası. Buradaki konu halen devam ediyor açıkçası.
Sabit yıldızlara da bakarsak eğer, özellikle Hamal ve Scheider sabit yıldızları var ama orb derecesi biraz yüksek onların, yani ayrılmış oluyor onlar bu tutulma. Tekrar baştan alayım burayı. Biraz da sabit yıldızlardan bahsetmek istiyorum. Hamal ve Scheider'in etkisi geçmiş oluyor. O yüzden onlar hakkında konuşmayacağım ama bu Mirfak ve Alikon sabit yıldızı, Alkon sabit yıldızları Merkür'le kavuşumda. Birisi 2 derecelik orbla, birisi 0 derecelik orbla. Şimdi bu şunu getirebilir ilişkilerde. Zaten bu özellikle zaten Merkür'de biliyorsunuz 0 derece İkizler Burcu'na yeni giren bir dolunayla başlıyoruz. İlişkilerin içinde tutkular, işte bir takım çapkınlık konuları söz konusu olabilir, hayal kırıklıkları söz konusu olabilir, cinsellikle ilgili son konular söz konusu olabilir. Ama bunların hepsini oturup konuşarak güzel güzel, hani Güneş de Boğa burcunda olduğu için güzel güzel konuşarak hani bunları halledebilirsiniz. Yani o konularınızı ve sorunlarınızı konuşabilirsiniz. O sorun olacağını zannetmiyorum. Bir de bu Mirfak dedik. Mirfak'la da kavuşuyor dedim ya, o da Satürn-Jüpiter doğasında olan bir sabit yıldızdır. Burada da ilişkilerin içinde özellikle iletişimsel konularda çok dikkatli olmak lazım. Konuların akışı değişebilir. Zaten Uranüs'ten olan bir tutulmadan bahsediyoruz. Konuşmanın akışı hemen değişebilir. Başka konulara kayabilir ve orada gereksiz tartışmalara sebebiyet verebilirsiniz. Genelde Mirfak için de zaten ikiyüzlülük, riya konularında ön plana çıkartabiliyor. O yüzden hani boğayı kullanın burada. Güzel güzel konuşun. Zaten Venüs de 29-31 Mayıs'ta zaten Boğa burcuna geçecek. Kendi yönettiği burçta. Demek ki Mayıs ayının sonlarına doğru ilişkilerde bayağı bir rahatlama söz konusu olacak. Bir de 14 derecede Uranüs 14 derece Boğa burcundaydı. Bir daha bakayım Uranüs'ün derecesine. Şuradan da size de göstereyim. Uranüs 14 derece Boğa burcunda olduğu için burada bir Menkar sabit yıldızıyla kavuşumda. Bu da özellikle cinsellikle ilgili konularda, yani karşı cinsle ilgili bir takım sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir burada. Fomalhaut da Juno ile kavuşacak. Bu güzel. Bu şanslı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bir de size birkaç tarih söylemek istiyorum. Şimdi bu 10 derece Boğa burcunda olan bir tutulmayı gene bir Venüs'ün ya da bir Mars'ın tekrar 10 derece Boğa burcuna geldiği dönemlerde bu konular tetiklenecek arkadaşlar. O yüzden 6 Haziran 2022 Venüs'ün 10 derece Boğa burcuna geçtiği zaman burada bu tutulmayla başlayan konularınız Haziran ayında bir tetiklenir. Yani gene bir gündeme gelir bu zamandaki konuşmalar.
Ayrıca 11 Haziran 2022'de Venüs'ün 10 derece Boğa burcuna tetikledikten sonra Venüs'ün Uranüs'te kavuşumu var 11 Haziran'da. Bu da ilişkiler içinde size ani sürprizli gelişmeleri getirebilir. Yeni tanışmalar oluşabilir ya da ilişkinin içinde rüzgar değiştirmesi oluşabilir. 11 Haziran'da bu tarihi de isterseniz not alın. 19 Temmuz'da Mars 10 derece Boğa burcuna geçecek. Gene bu 30 Nisan'daki tutulma tetiklenecek. Burada gene bir eylem olacak. Yani tutulmayla başlayan o süreçlerde Mars'la beraber eyleme geçecek, harekete geçecek ya da orada bir gündem oluşturacak size. 1 Ağustos'ta da Mars Uranüs'te kavuşacak. Mars Uranüs'te kavuştuğu dönemde gene burada bir ani bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. 1 Ağustos'ta isterseniz not alabilirsiniz. Benim aldığım notlar şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda da ay tutulmasını biraz anlatmak isterim. İlişkilerde neler yaşarsınız diye. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.